Millet İttifakı'nın kıymetli genel başkanları, Gelecek Partisi Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu, Deva Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Babacan, Demokrat Parti Genel Başkanı Sayın Gültekin Uzun ve diğer Millet İttifakı partilerinin genel başkan yardımcıları, yöneticileri, milletvekilleri, milletvekili adayları, çok kıymetli geçmiş dönem ülkemize hizmet etmiş, özellikle Anavatan Partisi döneminden burada gördüğüm çok özel, çok müstesna, çok kıymetli devlet insanları, bakanlar, genel başkanlar, başbakan yardımcıları, milletvekilleri, hanımefendiler, beyefendiler, bugün yine mevkidaşım, çok kıymetli dostum, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhit, Muhittin Böcek. Elbette ki sizlerle bugün burada bulunmaktan büyük onur duyuyorum. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına adım atmak için heyecanla gün sayıyoruz. Baktığımızda geride bıraktığımız yüzyılda çok şeyler başardık. Ben özellikle Cumhuriyet'in ilk yıllarında doğmuş devlet büyüklerimizi, devlet insanlarımızı Cumhuriyetimizin ilk çocukları diye nitelendiriyorum. Onlar çok özel insanlar. İz bıraktılar, güzel hizmetler bıraktılar. Cumhuriyet'ten aldığımız kuvvet ve ilhamla çağdaş bir ülke, güçlü bir demokrasi kurduk. Milli iradenin egemenliğine, hukukun üstünlüğüne dayalı bir düzen inşa ettik. Hiçbir şeyi kolay başarmadık. Çok partili hayata geçiş ve parlamenter sistemin yerleşme sürecinin sancılarını yaşadık. Darbelerle, darbe girişimleriyle hep birlikte mücadele ettik. Bugün de mücadele etmeye devam ediyoruz. Cumhuriyetimizin bir asırdır yürüdüğü yolu değiştirmeye niyetli bir zihniyetin açtığı tahribatı gidermek için hep birlikte çalışıyoruz. Devletimizin kurumsal yapısına, demokrasimize ve toplumsal birliğimize zararlı olacak her şeyi bertaraf etmek ve gidermek için çabalıyoruz. Bu çabanın simgeleştiği Millet İttifakı, Türkiye'nin en geniş, en kapsayıcı, tarihi bir siyasal buluşmanın adresidir. Millet İttifakı bu ülkenin ana siyasi akımlarını içinde barındırır.
Millet İttifakı hepimizin özlem duyduğu o büyük uzlaşmadır. Bu sebeple yalnız altı partinin seçmenleriyle sınırlı kalmamış, siyasi yelpazenin her kesiminden insanın ortak Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu etrafında buluşturulabilmiştir. Millet İttifakı toplumun en geniş ortak paydaları üzerinde yükselen ortak akla dayalı bir siyaset anlayışının temsilcisidir. sekizinci Cumhurbaşkanımız rahmetli Turgut Özal da kendi döneminde benzeri bir siyaset anlayışına sahipti. Dört eğilimi birleştirmek olarak tanımladığı bir yaklaşımla <clears throat> birbirinden çok farklı siyasi kesimleri ülke çıkarı ve toplumsal huzur adına buluşturmayı hedeflemişti. Rahmetli Turgut Özal bu ülke için önemli hizmetler yapmış çok değerli bir devlet insanıydı. Bugünlerde çok aradığımız bu hoşgörüsü, eleştiri ve mizaha tahammülü olan kıymetli bir insandı. İsmini taşıyan bu anı mekanının rahmetli Turgut Özal'ın hatırasını yaşatmak, icraatlarını hatırlatmak ve o günleri hepimize anımsatmak adına önemli bir işlevi olacağına inanıyorum. Rahmetli Turgut Özal anıt mezarının yanında oluşturulan alanda yer alan sergi ve toplantı mekanları yakın tarihimizi öğrenmek, anlamak isteyen gençler ve o dönemi yeniden düşünmek isteyen herkes için değerli fırsatlar sunacaktır. Anı mekanında yer alan Turgut Özal Hatıra Sergisi'nde Özal'ın hayatı görsel malzemeler ağırlıklı olmak üzere kronolojik olarak anlatılmaktadır. Anı sergisinde dönemlere göre fotoğrafları, kısa filmler, bir kısa belgesel ve Özal ailesinden gelen kişisel evrakları ile eşyaları bulunuyor. sekizinci Cumhurbaşkanımız merhum Turgut Özal'ı saygı ve rahmetle anıyorum. Ben çocuk yaştayken belki de siyaseti ilk tanımama fırsat olan Anavatan Partisi ve rahmetli Turgut Özal'ın rüzgarıydı.
Benim de babam kendisine Trabzon'da yol arkadaşlığı yapmıştır. Çok uzun bir siyaset yaşamı olmamıştır ama çok bağlılıkla o dönemin mücadelesi içerisinde olmuş. Her ne kadar evin içine siyaseti yansıtmaması, yansıtmamış olsa da elbette biz de etkilenmiştik. Bir anımla sözlerime son vermek istiyorum. bin dokuz yüz seksen üç seçimlerinde inşaat malzemesi işi yapan ailemin iş yerinde kamyonu yüklemiş ve evimize doğru sahil yolundan kamyonla giderken bir şoför, bir çalışanımız ve de ben de bir çalışan olarak araçta bulunurken yol tıkanmıştı ve büyük bir gürültüyle orada dura kalmıştık. Bir on on beş dakika sonra birisi geldi, Özal'ın konvoyu var dedi. Ben de onu duyar duymaz hiç şoföre bir şey demeden on iki yaşında bir çocuk olarak arabadan indim ve yaklaşık üç yüz dört yüz metre koşarak konvoyun en önündeki rahmetli Özal'ın otobüsünü gördüm. on iki yaşında bir çocuk olarak artık nasıl bir kıvraklıkla başarmışsam otobüsün önüne kadar geldim. Kendisini görmek istemiştim. O ara öndeki camdan selamlıyordu. Tabii önü kesilmiş olunca Trabzon'un Faroz diye meşhur mahallesinde bir de lastikler yakılmış, horonlar oynanıyor. Tabii o horona rahmetli Özal davet ediliyor. Ben de önden bakıyorum. O kalabalıkta tam kendimi arabanın kapısının önünde buldum. Ve aşağıya indi. Muhtemelen küçük bir çocuk olarak görünce de yüzümü okşadı. Sonra haliyle çok uzun boylu bir korumasının sert bir müdahalesiyle kenara doğru itildim. Sonrasında bu koruması yanılmıyorsam Adana milletvekili olmuştu. Musa Bey. Dolayısıyla rahmetli Özal'la temas etmemiş birisi değilim. Her ne kadar ailemden birisi Merkez İlçe Başkanlığı yapmış olsa da Trabzon'da yan yana gelmiş, hafiften yanağımı okşamıştı. Bugün yıllar sonra İstanbul'da belediye başkanı olmak ve rahmetli Özal'ın anıt mezarının karşısında böyle bir müzeyi tesis etmek, işte bize aslında Cumhuriyet'in kazanımlarının bir özetidir. Hem rahmetli Özal'ı minnetle saygıyla anıyorum, hem de bu şansı bize veren çok kıymetli Semra Özal hanımefendiye ve ailesine teşekkür ediyor.
İlk inşaat anından itibaren bu ana kadar ilgisini hiç esirgemeyip inşaat halinde de burayı ziyaret eden çok kıymetli Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na da ilgisinden ve bizi yönlendirmelerinden dolayı teşekkür ediyor ve ismini taşıyan bu mekanın ülkemiz ve demokrasimiz adına iyiliklere, güzelliklere vesile olmasını diliyor. Hepinizi sevgi ve saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı dinledik. Teşekkür ediyoruz. Değerli katılımcılar, şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve on üçüncü Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun kürsü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Sayın hanımefendi, sizin şahsınızda Özal ailesini sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli genel başkanlarım, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız, Özal'ın yol arkadaşları, güzel bir atmosferde beraberiz. Rahmetli Özal'la bürokrat olur, bürokrat hayatımı sürdürürken, bürokratik hayatımı sürdürürken pek çok kez yan yana geldik. Konuşma imkanı bulduk, tartışma imkanı da bulduk. Rahmetli Özal'ın birden fazla özelliği vardı. Birinci özelliği devleti çok iyi bilmesi ve tanımasıydı. Uzun yıllar devlette çalışması, Devlet Planlama Teşkilatı'nın oluşmasına katkı vermesi ve dolayısıyla devletin sorunlarını bütün ayrıntılarına karşı, e, kadar özümsemesi e, gerçekten de yönetim açısından ne kadar önemli olduğunu biz rahmetli Özal'ın yönetiminde gördük. Devleti tanımak farklı bir şeydir. Devleti ayrı bir yere koymak, siyasi partiyi ayrı yere koymak gibi bir özelliği vardı rahmetli Özal'ın. Dolayısıyla devleti ve devletin kurumlarına her zaman, her ortamda saygı gösteren bir kişiydi.
Rahmetli Özal eleştirilere de açık olan bir kişiydi. Bir devlet adamıydı. Başbakanlık konutuna gittiğimizde girişten sonra bir merdivenle yukarıya çıkardık. Merdivenin, merdivenden yukarı çıkarken o dönem Türkiye'nin en önemli mizah dergilerinden olan Gırgır dergisinin Özal'ı eleştiren kapağında, birinci sayfasında Özal'ı eleştiren karikatürleri vardı ve onları rahmetli Özal çerçeveletip oraya asmıştı. Bize şunu söylerdi: ben bu karikatürleri buraya asıyorum. Beni ziyarete gelen devlet başkanlarına bu karikatürlerin tümünde ben eleştiriliyorum diye söyler. Ben bunu söylüyorum diyordum. Dolayısıyla kendisi eleştiriye de değer veren, önemseyen bir kişiydi. Devleti yönetmenin ne kadar değerli olduğunu, bilgiyle, birikimle yönetmenin ne kadar değerli olduğunu rahmetli Özal'dan çoğu kez duyduk. Bir anımı daha anlatmak isterim. Az önce dua okunurken rahmetli Özal'ın istişareye ne kadar değer verdiği de ifade edildi. Rahmetli gecenin geç saatlerinde bürokrat, bürokratları davet edip onlarla uzun uzun oturur, konuşur ve tartışırdı. Eğer bir kanun geliyorsa, bir kanun teklifi geliyorsa giderdik bürokratlar olarak Başbakanlık konutunda rahmetli Özal'a anlatırdık. Aramızda ciddi tartışmalar da olurdu. Yine arada bir rahmetli Adnan Kahveci müdahale etmek isterdi. Sayın Başbakan'a karşı dikkatli konuşun diye. Ama rahmetli Özal hayır sen karışma derdi. Onları benim dinlemeye ihtiyacım var derdi. Ve biz neye itiraz ediyorsak büyük bir sabırla dinlerdi. Tabii devletin rakamlarına da hakimdi, bilgilerine de hakimdi. Şöyle bir anımı anlatayım. Gecenin ilerleyen saatlerinde gece sıfır iki sıfır üç bir ara döndü. Rahmetli Altan Tufan, o zaman Gelirler Genel Müdürüydü. Ya dedi bu tarım stopajında siz ne kadar vergi alıyorsunuz diye. Tabii o zaman elimizde bu veriler yok, ancak illere yazacağız, illerden gelecek. Hepimizde bir suskunluk oldu. Yani cevap veremiyoruz Sayın Başbakan'a. Bir arkadaşımız, daha sonra Meclis e, Genel Sekreteri oldu. Bir arkadaşımız bir rakam söyledi. Hepimiz rahatladık. Tamam dedik, yani bu saatte kim nereden bilecek hangi rakam? Dolayısıyla bu rakam doğru rakamdır diye. Hepimiz öyle bir şekilde rahatladık.
Konuşmaya devam ettik. Bir süre sonra rahmetli Özal döndü o arkadaşımıza. Sizin verdiğiniz rakam doğru değil dedi. Etraf buz gibi oldu. Biz de tabii ne diyecek Sayın Başbakan? Bakın dedi, neden doğru değil dedi. Devlet Malzeme Ofisi şu kadar buğday aldı ton olarak. Kaç lira ödendiğini yazdı. Yüzde yediydi o zaman stopaj oranı, yazdı karşısına. Şu kadar afyon aldı, şu kadar arpa aldı, yulaf aldı vesaire, fındıktan tutun çaya kadar hepsini tek tek saydı. Yanında hiç kimse yok. Dolayısıyla sizin verdiğiniz rakamlarla bu rakamlar tutmuyor dedim. Oradan anlıyorsunuz ki devleti tanımak, planlamanın ne olduğunu bilmek, rakamlara hakim olmanın ne kadar değerli olduğunu bilmek, devleti yöneten birisi için son derece değerli ve önemli. Buna bizzat tanık olduğum için, bunu yaşadığım için rahmetli Özal'ın bu ülkeye yaptığı büyük katkıları her zaman, her ortamda ve her yerde saygıyla ifade ettim ve anlattım. Devleti tanımayanlar devleti sağlıklı yönetemezler. Devletin kurumlarını bilmeyenler devleti sağlıklı yönetemezler. Tartışmaya açık, evet tartışmaya açıktı. İstişareden söz edildi, evet tartışmaya açıktı. Bizi sonuna kadar dinlerdi. Katılır veya katılmazdı ama sonuna kadar dinlerdi. Neden itiraz ediyorlar diye merakını en azından bizim itirazlarımızı dinleyerek e, gidermeye çalışırdı. Sonuçta geldiğimiz nokta şu. Rahmetli Özal Başbakanlığı döneminde Türkiye'nin içine girdiği krizden süratli bir şekilde sağlıklı karar alarak, kararlar alarak çıkarmasını bildi ve bunu yaptı. Ve Türkiye ekonomisiyle bir atılım sürecinin içine girdi. Buna ihtiyacımız var. Sürekli belli periyotlarla Türkiye'nin krize girmesi doğru değil. Kurumların güçlü olması lazım. Devlette liyakat sisteminin olması lazım. Devleti yönetenlerin partiyle devleti karıştırmaması lazım. Devletin kurumlarıyla beraber, devletin oluşturduğu kurumların oluşturduğu kültürleriyle beraber, o kurumların devlete hizmet ettiğini, elbette siyasi iktidarın verdiği hedef perspektif doğrultusunda çalışmaları gerektiğini de hepimiz bir şekliyle biliyoruz. Ve bunların yeniden ama yeniden gerçekten e, Türkiye'de bir şekliyle e, oluşturulması lazım. O açıdan siyasetçilere büyük görev düşüyor. Sayın İmamoğlu da ifade etti. Dört eğilimi birleştirdi diye rahmetli Özal. Biz şimdi Türkiye'nin içinde bulunduğu zor şartlar ve bu krizden çıkması için altı siyasi parti bir araya geldik. Temel hedefimiz demokrasi. Düşünce özgürlüğü, düşünce ifade özgürlüğü. Siyasetçinin eleştiriye tahammülü. Az önce söyledim. Gırgır dergisinde kendisini en sert eleştiren kapağı Başbakanlık konutuna çerçeveletip asan bir anlayışla eleştiriye asla tahammül edemeyen bir anlayış yüz seksen derece farklı ve bunların değişmesi lazım. Eğer bunları yeniden getirdiğimizde e, Türkiye büyük bir ülke, güzel bir ülke, zengin bir ülke. Bütün bu imkanları büyümeye, kalkınmaya e, seferber etmek mümkün. Bunları yapmaya kararlıyız. Liderler burada, Sayın Genel Başkanlar burada, Cumhurbaşkanı yardımcıları burada. E, dolayısıyla kendilerine e, ben şükran borçluyum. E, birlikte yola çıktık, birlikte mücadele edeceğiz, birlikte kazanacağız ve Türkiye kazanacak. Türkiye'de demokrasi kazanacak. Ayrımcılık bitecek. Kimse inançlarından, kimse kimliğinden ötürü ötekileştirilmeyecek. Bu güzel ülkede hep beraber birlikte yaşayacağız. Emin olun, o zaman rahmetli Özal'ın hedef koyduğu o büyük Türkiye'yi, gelişen Türkiye'yi e, inşallah hep beraber yeniden inşa edeceğiz. E, buranın yapımın, yapımında e, Ekrem Başkanımızın e, aynı zamanda e, Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak inşallah. E, o da karşılaştığı pek çok sorunu o süre içerisinde süratle gidermeye, giderecek, ona da e, inanıyorum. E, yaptığı çalışma e, ve katkı için e, hepinizin huzurunda e, kendisine de yürekten e, teşekkür ederim. E, Sayın e, Özal e, hanımefendi, sizin şahsınızda tekrar e, bütün ailenize, e, torunlarınız dahil hepsine sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum efendim. Sağ olun, var olun efendim.
Sayın Başkanım, burada bir kurdele keselim. Tamam. Siz bulunduğunuz yeri muhafaza edin lütfen. Efendim, kürsümüzü hemen alıyoruz yetkili arkadaşlarımız. Efendim, Sayın Genel Başkanlarımızı lütfen kurdele kesim törenine, merasimine davet ediyoruz. Aile e, üyeleri dışında buraya lütfen bulunduğunuz yerleri muhafaza ediniz ve gelmeyiniz. Sayın Genel Başkanlarımız ve aileyi alıyoruz. Teşekkür ederim. Evet, bunu da alalım. Sen geç, geç, geç bak, geç. Yol aç. Bir dakika, bir dakika. Tamam, tamam. Bir saniye. Başkanım, bir, bir adım geri alabilir miyim sizi? Şöyle gel canım, gel. Makasları bir alalım. Buyurun.
Sonra buradan daha rahat içeriye gölgeye alırız
Başkanım. Başkanım.
Tamam, tamam. Sandalyelerini alıyor muyuz efendim?
Sandalyeyi alalım mı anne? Bir iki dakika ayakta durabilir misiniz? Bir iki dakika Bir dakika dururuz.
O zaman siz efendim oraya doğru dönerseniz.
Şunu ben vereyim. Bir dakika Annoş.
Evet.
İbrahim. İbrahim. Şöyle de Annoş, şöyle dönelim.
Siz gelin efendim. Ben geleyim mi yanına?
Ya bu gelin gelin buyurun.
Tamam.
Annoş. Ekrem.
Otur, oturmayacak, otur, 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 otursunlar, otursunlar. Otursunlar.
Siz gelin başkanım böyle.
Tamam, yok yok tamam. Ben
Tamam. Siz bu taraftan konuşursanız.
bir cümle demek ister misiniz efendim? Bir cümle demek ister misiniz?
Yok.
Hayırlı olsun deyin o zaman.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sağ olun. Buyurun.
Abi sen beni ittireceksin belli oldu. Ben kaçtım, gel. Gel gel lütfen gel. Yok gel abi geç. Geç abi. Geç. Değerli misafirlerimiz, Zeytinburnu Turgut Özal anı mekanımızın açılışı kurdele kesilerek an itibariyle gerçekleştirmiştir.